Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere evde güzel bir lahmacun yapıyorum. Buyurun iç harcımızı hazırlayarak videomuza başlayalım. Burada benim bir 5-6 tane, 7-8 tane de olabilir. Küçük boy domatesim var. Siz 2 tane büyük boy domates de koyabilirsiniz. 3-4 tane yeşil biberim var. 3 diş sarımsağım, bir tane büyük kuru soğanım, 2 tane kapya biberim, yarım demet kadar da maydanozum var arkadaşlar. Onların hepsini robottan geçiriyorum bu şekilde. Hepsini robotumun içine attım. Robotumdan çektim. Burada da yarım kilo kadar orta yağlı kıymam var. Şimdi çekmiş olduğum iç harcımı kıymamın üzerine ilave ediyorum. Daha sonra baharatlarımızı ilave ediyoruz. Birer tatlı kaşığı pul biber, karabiber, kırmızı toz biber ve tuzum var. Bir yemek kaşığı biber salçam, bir yemek kaşığı da domates salçam var. Onları da güzelce ilave ediyorum. Burada elimizle karıştırmak işimizi kolaylaştıracak. Elimle güzelce karıştırıyorum iç harcımı. Ben yağı başta eklemeyi unutmuşum arkadaşlar. Bir çay bardağı da sıvı yağ ilave ediyoruz. Tabii ki burası çok önemli. Yağımızı ilave ettikten sonra da güzelce karıştırıyoruz harcımızı. Karıştırdık. Bu şekilde yumuşak bir iç harç oldu. Çünkü sürülebilir olması gerekiyor. Daha sonra üzerine bir streç film ile kapatıyorum. Ve bir yarım saat kadar iç harcımı dinlendiriyorum. İç harcımız dinlenirken biz de hamurumuzu yoğuralım. Hamurumuz zaten un, su ve tuzdan oluşuyor. Öncelikle karıştırma kabımın içine 2 su bardağı oda ısısında su ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. 5 su bardağı da unum var arkadaşlar. Öncelikle tuzumu birazcık karıştırıyorum suyumla ve unumu bu şekilde kontrollü olarak ilave ediyorum. Hepsini birden koymayın. Böyle ele yapışmayan yumuşak kıvamlı bir hamurumuz olacak. Hamurumu güzelce yoğuruyorum. Hamurumuzun iyi yoğrulması da önemli. Bezelerimizin güzel açılması için. Hamurumu ben bir 3-4 dakika kadar güzelce yoğurdum. Kıvamı da bu şekilde olacak. Gördüğünüz gibi ele yapışmıyor ama çok da sert de değil. Hamurumdan böyle küçük küçük bezeler kopartıyorum. Ve çok büyük olmayacak şekilde gördüğünüz gibi küçük küçük bezeler aldım ben. Böyle 80 gram kadar. 12 tane bezem çıktı benim. Üzerine de birazcık un serpiyorum ve temiz bir poşetle kapatacağım. Hamurumu da kolay açılması için bir yarım saat kadar dinlendireceğim.
Hamurumuz ve iç harcımız hazır. Gördüğünüz gibi yarımşar saat dinlendiler ikisi de. Şimdi hamurumu açmaya başlıyorum. Tahtama birazcık un serpiyorum. Üzerine de birazcık un serpiyorum. Böyle çok büyük olmayacak şekilde böyle bir servis tabağı büyüklüğünde hamurumuzu açıyoruz. Küçük bezeler halinde zaten çok kolay açılacaktır hamurumuz. Çok yumuşak bir hamur. Bu aşamada zorlanmayacaksınız. Hamurumuzun ununu da iyice çırpıyoruz. Unlu olmaması daha iyi olur. Evet arkadaşlar, çok büyütmeye de gerek yok. Böyle yuvarlak bir formda bu kadar açmak yeterli. Şimdi ben aynı bu şekilde bir tane daha açıp hazır ediyorum. İki tane açtım hamurumu. Şimdi işleme kısmına geçiyoruz. İkişer kaşık yemek kaşığı ben iç harcımdan koyuyorum. Bu arada tavalarımı da iki tane tavamı ocağıma koydum, ısınıyor. Ben iki tavada aynı anda pişiriyorum. O şekilde hem daha çabuk oluyor hem de lahmacunlarımız soğumamış oluyor. İç harcımı güzelce yayıyorum. Kenarlarında çok az boşluk bırakıyorum. Eşit bir şekilde iç harcımızı yayıyoruz. Daha sonra pişirmek için lahmacunlarımızı tavamıza alacağız. Tavalarım ısındı benim, önceden ısıttım. Böyle elime alarak ben koyuyorum arkadaşlar. Bu şekilde zor olmuyor, kesinlikle kolay oluyor ama siz derseniz ki bu şekilde zorlanırsanız eğer, önce açmış olduğunuz yufkaları tavanıza serin, daha sonra iç harcını koyun. Daha kolay olur sizin için. Bu şekilde yerleştirdikten sonra kapaklarını kapatıyoruz. İç harcını pişmesi için kapaklarını kapatmak gerekiyor. Kapaklarını kapatarak biz 8-10 dakika arası pişiriyoruz. En fazla 10 dakika. Ben bir 6-7 dakika oldu arkadaşlar. Bir kontrol etmek istiyorum lahmacunlarımı. Gördüğünüz gibi pişiyor. Altı da bayağı bir kızardı. 2 dakika daha kadar pişirmem yeterli olacak. Kontrol ederek lahmacunlarımızı, ocağımızın derecesi de orta ateşte, kısığın bir tık üstünde. Yüksek ateşte kızartmıyoruz kesinlikle. Yoksa lahmacunlarımızın içi pişmez. Üzerindeki kıymamız pişmez. Ama kısık ateşte pişirirseniz çok güzel pişecektir. Benim lahmacunum tam 8 dakikada pişti arkadaşlar. 8 dakika sonra alıyorum lahmacunlarımı. Diğer aldığım lahmacunumu da üzerine kapatıyorum soğumaması için. Üzerine de bir tane yağlı kağıt örtüyorum yine. Ve daha sonra da o arada da ben diğer iki lahmacunumu da hazırladım. O önceden hazırlamıyoruz. Tam öbür diye almamız gerektiği alacağımız zaman da öbür iki lahmacunumuzu da açıyoruz. Onları da sırasıyla aynı az önce yaptığımız gibi öyle kontrollü bir şekilde pişiriyoruz.
8 dakikada pişiyor benim lahmacunlarım. Sizinki de aşağı yukarı o şekilde pişecektir. İçin üzerindeki kıymanın pişmediğini kesinlikle düşünmeyin. Onlar da çok güzel pişiyorlar. Onlar da yine piştikten sonra tavama alıyorum. Ve bu şekilde bütün lahmacunlarımı pişiriyorum ben arkadaşlar. Evet, 12 adet lahmacunumuz pişti gördüğünüz gibi. Sıcak hepsi de şu anda. Ve dürümler hazırlamak istiyorum ben. Siz istediğiniz iç koyabilirsiniz. Yeşillik salata ne isterseniz koyarsınız. Ama soğan çok yakışıyor biliyorsunuz lahmacuna. Böyle soğan salatası yaptım maydanozla, sumakla. Birazcık tere üzerine koyuyorum. Maydanoz da yine birazcık koyuyorum. Birkaç tane de domates koyuyorum. Çok lezzetli oluyor bu lahmacun bu şekilde. Üzerine limon da sıkıyorum. Ve güzelce dürümümü bu şekilde hazırlıyorum. Sizler de inşallah yapar, dener ve beğenirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun, kolay gelsin.